Merhaba sevgili aslan burçları, yükselen ve ay burcu aslan olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi aşk hayatınızla ilgili bir açılım yapacağız. Bakalım ne gibi enerjiler sizleri bekliyor. Üstü açık mı? Evet, bir tanesi üstü açık fırladı. Ve kararsızlık arkadaşlar. Şimdi bu kişi her kimse, sana gelen, gelmek isteyen, niyetinde, aklında olduğun kişi her kimse şu anda kafasında çok büyük bir soru işareti var. Hatta belki de bu soru işaretleri sende de soru işaretlerine sebep oluyor olabilir. Yani gelmeyecek mi, etmeyecek mi dediğin biri olabilir. Yani bu ne kadar bekleyeceğim vesaire dediğin biri olabilir. Çünkü bu kişi her kimse dedim, duyguları olmadığından değil, sadece adım atmalı mı, atmamalı mı, işte bu ilişkiye nasıl yaklaşmalı gerektiği konusunda açıkçası kararsız biri olarak karşımıza çıkıyor. Kafasında deli sorularla karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Oo, ortada bir kırık kalp mevzusu var. Yani ya bu kişiyle bir geçmişiniz var ve seni kırmış, dökmüş, incitmiş ve şimdi nasıl geri döneceğini bilmiyor. Tekrar denemeye korkuyor. Senin karşına çıkmaya korkuyor. Bunu düzeltebilir mi, düzeltemez mi? Ya onu bilemiyor arkadaşlar. Ya da hiç geçmişiniz olmaya da bilir. Fakat bu kişi bir kalp kırıklığını, işte bilmem kaç sene önce yaşadığı bir kalp kırıklığı yüzünden aşka küsmüş olabilir. Ve yine tekrar aşka şans vermek ve deneyip denememe konusunda kırık kalp enerjisini evet baz alıyor olabilir arkadaşlar. O yüzden de kafası karışık olabilir, çok kararsız olabilir aşkı deneyimlemek adına yeniden. Evet, fakat seninle romantik zamanları hayal ediyor gibi ki bu kişiyle gerçekten de geçmişiniz olmuş olabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten aranızda bir dinamik yaşanmış fakat daha sonrasında kalp kırıklığının devreye girdiği, işte belki de hiç beklemediğin şekilde ne bileyim haksızlığa uğradığını hissetmene sebep olacak bir şey yapmış olabilir gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Şu kırık kalbe bir kart alacağım. Hadi. İşte bak bu kırık kalp atağa geçmesini engelliyor. Bak şimdi ya da tam ters açıdan bakacak olursak kırık kalbi evet düzeltmek için sanki sana doğru atağa geçmek istiyor bu kişi ama çok büyük bir kararsız vaziyette atağa geçsem mi geçmesem mi pozisyonundan çıkamıyor. Sanki o start noktasında bekler vaziyette kalmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım.
Değnek şövalyesi. Bu kişi seni çok çekici buluyor arkadaşlar. Bu kişi sana karşı çok büyük bir enerji, çok büyük bir tutku hissediyor. Fakat bakar mısın ya? Bak şimdi büyücü yaratım enerjisi ve birle anlatılır, yeni bir başlangıcı anlatır bir yandan da. Ve büyücü kendine çok güvenir. Elinde önünde 4 tane element vardır. Abrakadabra der, ben bunu yaparım, benden kaçmaz der. Bak tutkular, ateş. Adamın arkasında ateş var. Görüyor musun? Alevler var. Burada ise bak atağa henüz geçmeye karar verememiş, kararsız bir enerji var arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi her kimse seninle evet sanki bir yaratım sürecini evet hayal eden, fakat bu konuyla ilgili atağa geçmek konusunda şu anda o kış uykusu modundan, yani ne bileyim düşünmeye ihtiyaç duyan o moddan şu an için sanki çıkamıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir enerjide kafasını toparlamaya ihtiyaç duyuyor olabilir. Neden bu kadar kararsız? Yani bu kalp kırıklığı, bir kart alalım şuna. Neyi düşünüyor? Kılıç dörtlüsünü alacağım. Tamam, bir kalp kırıklığı baz alınmış vaziyette de. Uzak yolculuklar. Şimdi burada gerçekten uzak mesafe ilişkisi yaşayanlarınız ya da böyle bir işte arasında dinamik olanlarınız olabilir. Ama tabii ki burada aslında uzak yolculuklar da aslında kendi içinde bir metafor arkadaşlar. Burada mesafeleri, aranıza giren duygusal ya da fiziksel anlamdaki mesafeleri anlatır her türlü. Ama dediğim gibi işi, gücü, başka bir şehir, başka bir ülkede de tabii ki olabilir. Bak, uzakları yakın yapabilmek için sana gelmeyi düşünüyor bu kişi. Ama henüz atağa geçmiş gibi değil arkadaşlar. Belki de mesafelerin hiç kapanmayacağını düşünüyor. Böyle bir enerji. Devam edelim. Sana bakınca yıkıcı bir enerji görüyor. Ya yine geçmişiniz varsa ki ben büyük bir çoğunluğunuz için evet aranızda başlamamış olsa bile bir dinamik olduğunu düşünüyorum. Ve burada artık her şey sanki bozulmuş, yıkılmış. Ne bileyim işte sen de onu artık terk etmişsin. Sen de artık işte ne bileyim uğraşmıyorsun, hiç kurcalamıyorsun. Ya da ona çok öfkelisin, çok hiddetlisin. Böyle bir enerji görüyor olabilir arkadaşlar sana bakınca.
Sanki kendine yeni bir yol çizmeye çalışan, evet, birini görüyor. Sanki böyle bütün köprüleri yakan, yıkan birini görüyor bu kişi. Özellikle dediğim gibi ona çok kızgın ve kırgın olmanla birlikte sevgili aslan burçları. Ama o çok küçük. Eğer hiç geçmişi olmayan kısımdansan bu kişilerde şey diye düşün. Yani evet, senin hayatında bu dönem belki de sarsıcı bir şey oldu. Mesela aynı iş yerindeyseniz seni gözlemliyor olabilir bu kişi. Ondan sonra ve hayatını tekrardan yeniden böyle bir çizme kararı aldın. Ne bileyim, bu dönem bir dönüm noktasındasın. Kendine yeni bir aslan burcu olmaya karar verdin gibi gibi de yine seni uzaktan gözlemleyen, hiç geçmişin olmayan biri seninle ilgili böyle bir gözlem içerisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu kuleye bir kart alalım. Gizem. Ha. Ya evet, küssünüz, kırgınsınız ve şu anda hayatınıza ne olup bitiyor? Bütün köprüleri sanki atmışsınız, yıkmışsınız ve senden gizem alamıyor diyorum. Haber alamıyor, seni çözemiyor. Ya da atıyorum işte iş yerinde birileriyle konuşuyorsun, birilerine dert anlatıyorsun. Bu aralar ne bileyim bir uzaksın, herkesten uzaklaşmışsın, sanki yeni büyük kararlar veriyorsun gibi ama sanki böyle tam çözemiyor gibi birini görüyor olabilir sana bakınca arkadaşlar. Unutma, bunlar doğru ya da yanlış, onun gözlemleri. Kılıç yedilisi, değnek beşlisi. Sen bu kişiye güvenmiyorsun. Ya yine bak dediğim gibi aşkın geneline güvenmiyorsun ya da bizatihi ben özellikle bu kişi olduğunu düşünüyorum sevgili aslan burçları. Bu kişiye güvenmiyorsun sen ya. Sanki hep böyle bir gözün arkada. Sanki atıyorum belki sen, atıyorum geçmişiniz varsa belki sen de özlüyorsun ama cesaret edemiyorsun. Ya da işte iş yerinde, okulda aslında çok hoş geliyor sana ama bir güven vermiyor. Ya da bu dönem belki de hayatına gerçekten senin başka sıkıntılar var. Yakıp yıkıcı ve gelecek belirlemek adına şu anda hani aşkla ilgili bir meşguliyet veremiyorsun. Hani böyle bir şey sanki aşkla ilgili adım atmak, bu riski göze almak, belki ona vakit ayırmak ya da işte özellikle ama bu kişiye güvenmekle ilgili açıkçası böyle bir karmaşık bir zihin, güvensiz bir yapı içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Hemen bir kart alacağım kılıç yedilisine.
Aslan burçları için yalnızlık. Evet. Yani biraz sanki düşünmeye ihtiyacın var senin ya. Bak bu kişi istemediğin anlamında değil. Yani belki de bu kişinin gelip atıyorum özür dilemesi için belki de zaten sen de yanıp tutuşuyorsun ama o konfor alanından, o yalnızlıktan çıkıp seni tekrar incitme ihtimali olan, ki illa olacak diye bir şey değil ama ihtimali olan bir şeyi kabul edecek misin? İşte burada bir sorgulaman olabilir. Biraz böyle gerçekten toparlaman gereken bir şey vardır. Önce bunu belki de halletmek istiyor olabilirsin. Çok böyle hani güven duyan, böyle bir kendini açan bir enerjide olduğunu söyleyemeyeceğim. Değnek beşlisine de bir kart alacağım. Şöyle bakalım bakalım. Şu değnek beşlisine bir kart alalım bakalım arkadaşlar. Bir tur daha şöyle. Kutlama. Yani bu aşkın çok böyle mutlu sona kavuşacağına inanmıyor olabilirsin ya. Güvenmiyor olabilirsin. Böyle bir şey var sanki. Ha, belki riske girilse, belki evet mutlu olmak ve tabii ki bunun bir kutlamaya varma ihtimali var gibi düşünüyor olabilirsin. Ama sanki çok da inanmıyorsun ya da çok da güvenmiyorsun gibi bir durum var sanki. Ve sanki kaçıyorsun ya kaçmaktan kastım üstüne gitmiyorsun bu kişinin duygularını belki belli etmemeye çalışıyorsun. Ya da işte yani kesin ve net dürüstlüğüne güvenmediğim şekilde ben ona bir daha kendimi açmam diyorsun, diyaloğa geçmiyorsun. Böyle bir enerjin var sanki senin de sevgili aslan burçları. Kılıç üçlüsü, kılıç dokuzlusu. Oo, bu ne ya? Şeytan kartı. Sıkıntılı arkadaşlar. Bakın bu enerjiye göre bu ilişkinin biraz böyle yani sağlıklı bir şey ulaşması bir tık en azından açıkçası zaman ve efor isteyecek gibi gözüküyor. Peki neden? Hemen bir kart alalım. Şeytanı alıyorum. Ya kalp kırıklığıyla açtık ilk sırayı, son sırada yine kalp kırıklığı. Engel.
Ve zincirlerle bağlı iki tane aşık şeytan arkadaşlar. Yani sanki böyle arada bu korku duvarları olabilir, işte o yaşanmış o kalp kırıklıklarının işte duvarları olabilir. Hani uzak mesafe vesaire var ya, araya giren artık zaman ve mesafelerin ne bileyim çok artmış olması, hani üstünden altından çok sular geçti vesaire vardır ya. Böyle bir durum olabilir. Bir engel duygusu var sanki ve bu engeller aşılamayacakmış enerjisi ya da bakış açısı, korkusu, böyle bir geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler. Sanki bu iki aşığı bir süre daha en azından böyle bir geride tutacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın özgür iradelerle astroloji de olsa, tarot da olsa özgür iradelerle bütün enerjileri değiştirebilirsiniz karşılıklı olarak. Mutlak kader sadece belli konularda var olduğunu düşünüyorum ben. Bazı şeylerin değiştirilebileceğini düşünüyorum. Evet, enerjilerle belki bunu değiştirebilirsiniz ama şu anda buraya baskın gelen enerji bu yönde ya. Şu kılıç dokuzlusuna bir kart alalım. Barışmak. Bak. Yani sanki şöyle atıyorum, iki tarafta örnek veriyorum barışmak istiyor. Özellikle işte karşıdaki kişi seninle bütün mesafeleri, evet, engelleri kaldırmak istiyor. Bir arada olun istiyor ama sanki işte bu barışmanın önünde yani bir takım korku duvarları, dediğim gibi özellikle pişmanlıklar. Çünkü pişmanlıklardan atıyorum sen denemekten korkarsın, o senin karşına geçmekten korkar. Sanki evet bir istek var ve ben bunun karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Ama o korku şeylerine bağlanmak, işte zincirlenmek açıkçası bu ilişkiyle ilgili bir araya gelme önündeki sanki en büyük engellerden biri olacak gibi gözüküyor sevgili aslan burçları ve birazcık daha bir ayrı kalmak durumu söz konusu olabilir. Ben bir kart alacağım size burada, bir tavsiye. Kupa şövalyesi. Bak şimdi bu kişinin sana gelme ihtimali var ama bu biraz zaman alacak. Ben bunu düşünüyorum sevgili aslan burçları. Bu zincirleri koparması, ben bu taşları yerinden oynatırım diyebilmesi, belki de ikinizin birbirinize ve bu ilişkiye inanması gerçekleşme ihtimali var. Fakat bu biraz zaman alacak gibi. O yüzden de tabii ki burada bekleyip beklememek tamamen sana kalmış bir durum. İnanıp inanmamak ama burada bir şey olacak sanki ya. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Tam bu kişi adım atmışken başka biri daha çıkabilir karşına. Onu da söyleyeyim. Artık orada seçme şansı sana kalabilir gibi sevgili aslan burçları ama bu kişiyle aranızda bir araya gelmekle ilgili bir irtibat vesaire durumu yaşanacak gibi gözüküyor ama biraz zamanı var gibi.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.